Bir perdeci kolay şekilde ölçü almak için çırağından 50 cm uzunluğunda bir tahta parçası yaptırmasını ister. Fakat çırak yanlışlıkla 40 cm uzunluğunda bir tahta parçası yapar. Perdeci boyutlarını gerçekte 2 metreye 8 metre olan perdeyi çırağının yaptırdığı tahta parçasıyla ölçer ve yaptığı bu ölçüme göre fiyatını hesaplayıp müşterisine satar. Perdecinin metrekare fiyatı 5 TL olduğuna göre perdeci müşterisinden kaç TL fazla almıştır? Öncelikle burada yapmamız gereken şey oran orantı. 50 cm uzunluğunu 40 cm'ye düşürdüğü için 5 bölü 4 oranında bir tahta parçası olacak. 2 metre, gerçekteki 2 metre yanlış ölçüme göre 5 bölü 4 ile çarpıyoruz. Ve 8 metre olan yine 5 bölü 4 ile çarptığımızda yanlış ölçüme göre olanı buluyoruz. Ve bunun metrekaresini alıyoruz. Sadeleştiler 2, sadeleştiler 2, sadeleştiler ve 25 metrekare bize yanlış ölçümle satılan perdeyi bulmuş olduk. Ve 2 metreye 8 metrede gerçekte olan perde 16 metrekare. Çıkardığımızda 9 metrekare bir fazlalığımız var. Metrekare fiyatı 5 TL idi. 9 çarpı 5'ten 45. 10-11. Soruları aşağıdaki bilgine göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Yukarıda verilen 4x4'lük tablodaki hücrelerin içinde 1'den 16'ya kadar olan doğal sayıların tamamı aşağıdaki kurallara göre yazılacaktır. Öncelikle buradaki 16 tane zaten kare olduğu için biz burada kafamız karışmaması için sağ tüm gereken sayıları yazalım ve yazdıklarımızın üstünü çizelim ki kafamız karışmasın. Burada hangileri yazılmış? 3 yazılmış, 4 yazılmış, 10 yazılmış ve 12 yazılmış. Soruya geçelim. Koyu çerçeveli 4 köşegen, yani şunlar. Şimdi silelim ki kafa karışıklığı olmasın. Yalnızca tek sayılar yer alacaktır. Yani 2n artı 1 yer alacak. Satırlarda bulunan sayılar soldan sağa doğru artan sırada olacak. Ve sütunlarda bulunan sayılar yukarıdan aşağı doğru artan sırada olacaktır. Şimdi iki tane sorumuza bakalım. Çünkü bilgi bağımlı, sorular bağımsız. Tablo doldurulduğunda aşağıdakilerden hangisi koyu çerçeveli köşegen hücresinde yer almaz? Ve tablo doldurulduğunda 3. sütunda bulunan sayıların toplamı kaçtır? Şimdi bizim alttaki 4 hücremiz boş. O zaman buraya sırasıyla 13, 14, 15 ve 16 sayılarını yazabiliriz. Sonra bizim burada ilk iki hücremiz boş. O zaman buraya da 1 ve 2 yazıyoruz. Geriye kalan 5'i buraya yazıyoruz. 6'yı buraya yazıyoruz. 7'yi buraya yazıyoruz. Şimdi sırada 8, 9, 11 var.
Biz burada artan olmasını istediğimiz için buraya 8, 9 ve 11 sayılarını yazdığımızda tablomuz tamamlanmış oluyor. Bir kontrol edelim. Artar, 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 artar ve artar. Şimdi koyu çerçeveli köşegen içinde hangisi yer almaz diye sormuş değil mi bize? 5 var, 7 var, 9 var ve 13 var. O zaman 11 yok. Cevap Denizli. Tabloda olduğunda 3. sütunda bulunan sayıların toplamı kaçtır? 4, 7, 11 ve 15. 5, 6, 6, 16 burada var. Burada 11, 17, elde var 1. Bir de 1, 1, 2, bir de elde var 1, 37. Sorunun cevabını bulduk. 10-12. Soruları aşağıdaki bilgilere göre birbirinden bağımsız olarak cevaplayınız. Bir uçak firması A, B, C, D şehirleri arasındaki uçuşların bilet fiyatlarını aşağıdaki gibi A ve B şehrindeki arasındaki uçuş bilet fiyatına göre belirlemekte. Örneğin A, B <coughs> arasındaki uçuşun fiyatı 70 TL, yani x 70 ise B ile D arasındaki uçuşun fiyatı 90, yani x artı 20 90. 70 artı 20 90, tamam, sıkıntı yok, TL'dir. Sorularımıza bakalım. Ahmet Bey önce A şehrinden C şehrine, yani A ile C'ye baktığımızda x eksi 10. Oradan D şehrine, C'den D'ye de x artı 30. Ahmet Bey bu uçuşlar için toplamda 190 TL ödediğine göre B ile C arasındaki uçuşun fiyatı kaç TL'dir? Yani B ile C x artı 10. O zaman x'i bulmamız gerekecek. Topladık. 2x artı 20 eşittir 190. 2x eşittir 170'ten x eşittir 85. 10 fazlası 95. Şimdi buraya bakalım. Ahmet Bey önce şu kalem menüsünü sağa alalım. Pardon, sola alalım. C'den B'ye uçmuş. CB x artı 10. Sonra B'den D'ye x artı 20. D'den de A'ya x artı 25 uçmuştur. A ile B arasındaki uçuşun fiyatı 75 TL. X 75 TL olduğuna göre Ahmet Bey bu uçuşlar için toplam kaç TL ödemiştir? Şimdi o zaman buradaki işlemi öncelikle düzenleyelim. X'ler toplamda 3x, 10, 20, 25, 55. X yerine 75 koyduğumuzda 3x yani 3 çarpı 75 225 artı 55 eşittir 280 olarak cevabımızı buluruz.
A, B, C gerçel sayılarla ilgili aşağıdaki bilgiler verilmekte. A ile şuraya yazalım. Yer yok. C'nin aritmetik ortalaması B'ye eşittir. Ve buradaki bilgileri hemen düzenleyelim. Yani her tarafı 2'ye çarptığımızda A artı C eşittir 2B. Sonra B ile C'nin aritmetik ortalaması A ile B'nin aritmetik ortalamasından 6 fazladır. Bu işlemi düzenleyelim. Her tarafı 2'ye çarpalım. B artı C eşittir A artı B artı 6 çarpı 2'den 12. Ve A, B, C sayılarının toplamı 42'dir. Burayı da şu bilgiyi yazdığımızda 42. Hatta bunu şuraya yazalım. Zaten çünkü işlemimizin sonunda burası olacak. Şimdi bizim bildiğimiz bir bilgi var. Buradaki işlemi sadeleştirdiğimizde B'ler sadeleşeceği için C eşittir A artı 12 edecektir. Buradaki C değerini buraya koyduğumuzda A artı A artı 12'den 2A artı 12 2B'ye eşit olacaktır. Her tarafı 2'ye sadeleştirdiğimizde A artı 6 B'ye eşit olacaktır. Bakın, B'nin A türünden değerini bulduk. C'nin A türünden değerini bulduk. Yerine yazacağız. A artı B de demiştik. A artı 6 artı A artı 12 eşittir 42. Topladık. 3A artı 18 eşittir 42'den 3A eşittir 24, A eşittir 8 cevabımızı bulmuş olduk.